Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Hemen yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Sanki yedek kadronun kral biraz kötü ya. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Arda Güler'in standart kartı nasıl bir performans veriyor? İlk defa deneyeceğim. Arda Güler'i ilk defa kullanıyorum. Hiç kullanmadım bu zamana kadar. Bakalım klasman maçında Arda Güler'in standart kartı ne yapacak? Hepimiz göreceğiz. Haydi hız kesmeden hemen maça. Evet, hemen David De Gea, Costa, Rodri. Rodri de mükemmel bir şekilde Lamine Yamal ama olmadı. Hemen Costacurta yine aldı. Arda Güler mükemmel klas bir pasını verdi. Hemen Yamal. Yamal kral. Mükemmel bir pas Icardi'ye doğru. Ah be. Tüh be. Ettim ha. Dedim acaba güzel bir asist mi geliyor? Hemen Bukayo. Hemen Bukayo Saka çekti içeri orta ama Rodri oradaydı. Arda, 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 Arda ne yaptın Arda, Arda, Arda. Oy. Bukayo Saka'dan bir aradan pas ama Rodri çok serin kanlı. Arda Güler'den mükemmel bir pas. Lamine Yamal'a doğru, hemen Mbappe'ye doğru. Mbappe! Kylian Mbappe! Arda Güler'den Yamal'a, Yamal'dan Mbappe'ye, Mbappe'den ağlara mükemmel bir bırakış. Helal lan oğlum, helal lan takım. Ama var ya bir şey söyleyeyim mi yani, Arda Güler'den atması benim için daha güzel olurdu. Kral tutabilirsiniz. Abi De Gea helal olsun. Bu arada De Gea'yı ben çok seviyorum. Yani Manchester United zamanlarında hele hele çok seviyordum o adamı. Niye gönderdiler? Hiçbir fikrim yok. Yani resmen salaklıktı yani o, o yapışları. O gönderişleri gerçekten salaklıktı. Hemen Arda Güler'e doğru. Arda Güler. Arda Güler'den Kylian Mbappe. Ne? Mbappe ne yaptın ya? Hadi oğlum. Bir dakika. Tamam tamam tamam. Sakin. Bundan sonra sakin kral. Hemen Neymar'dan mükemmel bir pas. Hemen Mbappe. Mbappe'den Arda. Arda hadi be. Hemen Arda Güler. Ay Arda Güler ne alaka? Yo. Marquinhos'dan içeri Messi'ye doğru, Messi vurdu. De Gea yapma De Gea. De Gea ne yaptın De Gea? Aman tanrım, aman tanrım De Gea. Bu adamı boşuna sevmiyorum. Hemen Mauro Icardi, Arda. Arda'dan hemen Yamal. Yamal'dan hemen Mbappe'ye doğru ama kral çok kötü pas ya. İşte Arda Güler olsaydı atardı o pası kral. Evet, ilk yarı böyle bir sıfır öne geçiyoruz ve gördüğünüz üzere istatikler, ilk yarının istatikleri bu şekilde. Haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Hemen ikinci yarıya Mauro Emanuel Icardi ile başladık. Rodri pas. Hemen Neymar. Neymar içeri. Kral biraz daha güzel olabilirdi. Şöyle bir ver. Aga ben zannettim şey onu, Arda Güler. Beckenbauer senin ne işin var oğlum? Üçüncü bölgede ne işin var oğlum? En iyisi. En iyi söyleyiş. Daha sağa gide gitmesi için ben öyle bir şey yaptım. Tamam sakin. Sakin. Tamam tamam tamam. Kral ya bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı var aslında. Şu paslarınızı bir düzeltseniz. Tamam kral. Şöyle bir hızlı bir pas. Yine olmadı.
Abi delireceğim ya, delireceğim. Tamam, sakin. Sakin abicim. Yani adamların bitiriciliği yok. Hemen Rodri'den Arda. Arda'dan Mauro Icardi'ye doğru. Hayır, olmadı. Hemen Costacurta oradaydı. Aldı. Costacurta ileri doğru çıkıyor. Hemen verdi Mauro Icardi. Rodri. Hemen Arda'ya doğru. Arda'dan hemen sol sol beke doğru. Sol bekten hemen Neymar'a. Olmadı kral. Hernandez ne oldu? Taca doğru göğüs attın. Hemen Lamine Yamal, Costacurta. Costa Curta'dan mükemmel bir şekilde ara pası olmadı. Abicim ya çok güzel pas atmıştı abi de. Kral sakin sakin sakin. Sanki bu maç biraz kötü gidiyor. Kötü gidiyor gerçekten. Yapma. Tamam sakin. Aldın oğlum. Lan oğlum. Bak De Gea. Bak bazen gerçekten bak böyle kötü şeylerim var. Bak beni sinirlendiriyorsun. Kylian Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'den hemen Arda. Arda'dan Mauro Icardi. Mauro Icardi. Abicim yapma ya. Bu kadar niye açıyorsunuz ki ayağınızdan? Hemen Costacurta. Costacurta. Abicim atla şu pası ama ya. Of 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 of. Bir anda var ya kalbim gitti. Bu De Gea var ya, De Gea mükemmel kaleci ya. Birkaç tane böyle güzel pozisyon oldu. Onu var ya bir kurtardı, bir kurtardı var ya aslanım. Kral şu anda var ya bir şeyler var. Abi yine kurtardı, helal olsun. Hemen Mauro Icardi'den Lamine Yamal. Lamine Yamal'dan mükemmel bir şekilde pas Icardi'ye, ilk mükemmel bir pas gelecek mi? Gördüğünüz üzere maçın adamı De Gea. Gerçekten mükemmel kurtarışlar oldu. Abicim Arda Güler maçına girdik. De Gea maçı diye çıktık ya. Gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. altı tane kurtarış yapmış De Gea. Helal olsun. Hemen böyle bir e, şeyine girelim. Bakalım ne kadar abi yedi nokta beş ya. Sanki adamı forvete ben koymuşum ya. Mükemmel. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu videomuzdan da bu kadar olsun. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.